Merhabalar, bugün sizlere Düşünce Tarihi kitabından bir pasaj okumak istiyorum. İnsanda bir korku. İlk insan soğumuş lav kayalarının üstüne çıkıp çevresine bakınca kendisine göre değerlendirdiği iki şey gördü. Kendisinden aşağıda olanlar, kendisinden yukarıda olanlar. Kendisinden aşağıda olanlara aldırmadı ama kendisinden yukarıda olanlardan ölesiye korktu. Uçsuz bucaksız bir doğanın ortasında ne kadar yalnızdı. Gökler gürlüyor, şimşekler çakıyor, yıldırımlar düşüyor, kendisinden pek güçlü hayvanlar saldırıp parçalıyorlardı. Kendisinden yukarıda olanların en üstünde gök vardı. Artık yüzyıllar boyunca korkacaktı bu gökten, saygı duyacaktı bu göğe. Öylesine bir korku, öylesine bir saygıydı ki gelecek kuşakların en akıllıları bile kendilerini bundan kurtaramayacaklardı. Milyonlarca yıl yücelik, tanılık, güçlük ölçüsünü mavi ellerinde tutacaktı gök. Gök ona bağırıyor, parmağını sallıyor, onu boğmak için sağanaklarını, onu yakmak için yıldırımlarını gönderiyordu. Ona yalvarır, tapar, yaltaklanırsa belki kendisini korurdu da. Şimdi bu paragrafta ne anlatmak istiyor? Aslında özetle şunu diyor. Yani tüm, e, yani özetlersek hani tüm dinler ve tanrılar aslında tamamen e, korkudan dolayı yaratılmış şeylerdir. Yani insanın yarattığı şeylerdir. Neden böyle? Şöyle düşünün. Survival e, oyunlar vardır. Yani hayatta kalma oyunları veya sandbox oyunları. Eğer oynadıysanız orada bir karakter olursunuz. O karakter dünyanın herhangi bir noktasında, rastgele bir yerde ve rastgele bir zamanda, rastgele bir çağda bir anda ortaya bırakılır. Yani direkt herhangi bir yerde başlarsınız. Nerede olduğunu bilmezsiniz. Her şey rastgele. Başladığınız zaman diyelim ki vahşi doğada başladınız. Ne bileyim işte e, taş devrinde başladınız mesela. Şimdi sizin amacınız ne burada? Kendinizi bir anda böyle bir yerde buldunuz. Hayatta kalmanız gerekiyor değil mi? O zaman neye ihtiyacınız var? Suya ihtiyacınız var. Yemeğe ihtiyacınız var. Barınacak bir yere ihtiyacınız var. Ondan sonra tabii bu tar- bir taraftan da vahşi doğada hayatta kalmanız için işte vahşi hayvanlardan kaçmanız gerekiyor. Yani etçil hayvanlardan. Onlarla mücadele edemezsiniz çünkü. Yani herhangi bir alet, edevatınız yok o çağlarda, özellikle taş devrinde. İşte yemek bulmak istiyorsanız işte doğru bitki yemeniz lazım. Zehirli bitkileri yerseniz ölebiliyorsunuz. Ne bileyim işte hayvanları yakalayıp gene öldürmeniz lazım. Yoksa gene aç kalabiliyorsunuz. Onları nasıl öldüreceksiniz? Alet edevatınız yok mesela. Barınmak için yer bulmanız lazım. İşte genelde mağaralar oluyor. Hani o dönemi düşünürsek mağaralarda yaşıyor insanlar. Bir taraftan işte yağmur yağıyor, gök gürlüyor, şimşekler çakıyor değil mi? Mesela birinin tepesine yıldırım düşebiliyor, ölebiliyor. Ondan sonra sel baskını olup öle, ölebiliyorsun. Ne bileyim işte inanılmaz derecede kar yağarsa bir çığ üzerine düşüp ölebiliyorsun. Ve insanların yapabileceği hiçbir şey yok aslında bunlara. Veya bir depremden ölebiliyorsun. E insanlar bu durumda ne yapıyor? Aslında evrimsel olarak e, sahip olduğumuz bazı ability'ler var, yani özellikler var. Bunlardan birine e, doğaüstü şeylere inanmak.
Ee, biri bu. Diğeri sağ beynimizde özellikle baskın olan bir şey yaratıcılık. Yani zor ortamlarla veya problem çözmede e, diyelim ki o problemi çözemiyorsunuz. O zaman sağ beyin devreye giriyor. Ve yani yaratıcılığınız devreye giriyor. O zaman kendinizi kandırmanız gerekiyor. Yani sağ beyniniz sizi kandırıyor aslında. Nasıl kandırıyor? Şimdi ortamda bir belirsizlik var. İnanılmaz derecede korkuyorsunuz. Ee, işte inanılmaz derecede anksiyete sahibsiniz. Ne bileyim endişeniz var. Çünkü dediğim gibi vahşi doğada çok fazla şey oluyor ve bunların hiçbirine bir müdahale edemiyorsunuz. Yani dış etkenleri hiçbir şekilde değiştiremiyorsunuz veya önleyemiyorsunuz. O zaman beyin bununla nasıl başa çıkıyor? Doğaüstü e, şeylere inanma ability'nizle, özelliğinizle, ondan sonra e, işte korku ve yaratıcılık. Bu üçü birleşerek Tanrı kavramını uyduruyor. Tanrı ve dinleri oluşturuyor aslında. Yani insan aslında doğa, e, vahşi doğayla başa çıkabilmek için Tanrı ve dini uydurmuştur. Yani çünkü bunlar olmasaydı e, hiçbir şekilde hayatta kalamazdınız. Düşünsenize o korkuyla, o endişeyle ve ne bileyim anksiyeteyle hayatta kalmanız mümkün değil. Bu belirsizlikle başa çıkmanın bir şekilde yolunu bulmanız gerekiyor. Tabii bunlardan biri ölüm korkusu da bunlardan biri gene. Yani dinin ve tanrıların yaratılmasının, insanoğlunun dini ve tanrıları yaratmasının sebeplerinden biri de gene ölüm korkusudur. Dediğim gibi bunları yaratıyor. Bunları nasıl yaratıyor? Bunları yarattığın zaman mesela şöyle düşünün. Bir tür aslında savunma mekanizması bu. Psikolojik olarak rahat, rahatlıyorsunuz aslında. Nasıl rahatlıyorsunuz? Mesela diyorsunuz ki bir şey geldi başınıza değil mi? İşte Tanrı benim arkamda. Bu şekilde düşündüğünüz zaman içiniz daha rahat oluyorsunuz. Yani belirsizlik ortadan kalkıyor. Böylece kendinizi kandırarak aslında hem kendinizi rahatlatmış oluyorsunuz. Aynı zamanda endişe ve korkular da gitmiş oluyor. Aslında insanın yaptığı şeylerden biri bu. Yani bu ability'ler aslında doğuştan evrimsel olarak bizle beraber gelmiş şeyler, ability'ler, özellikler. İşte ondan sonra ne diyorsunuz? Mesela e, ne bileyim kafanıza çığ düşüyor veya işte deprem oluyor. Ondan sonra bir deprem tanrısı yaratıyorsunuz değil mi? Deprem tanrısına tapıyorsunuz. Hani demek ki biz bu tanrıyı kızdırdık diyorsunuz. O zaman e, bunu tekrardan öfkesini dindirmek için benim bir şey yapmam lazım. İşte ben buna tapayım. İşte ben buna ne bileyim e, kurban vereyim. İşte şu an mesela e, özellikle İslam'da olan ve birçok dinde olan kurban etme olayı da oradan geliyor aslında. O tanrıdan korktuğunuz için ben diyor işte buna e, bir kurban edersem, ne bileyim o zaman da insan kurban ediyorlardı. E, bir kurban verirsem o zaman e, bir şekilde bunun öfkesi diner. Ondan sonra bana da zarar vermez diye düşünmeye başlıyorsunuz. Böyle bir sürü tanrı yaratıyorsunuz. İşte ne bileyim e, çığ tanrısı. Ondan sonra işte gök tanrısı. Ne bileyim yağmur tanrısı, işte doğa ana değil mi? Yani böyle birçok tanrı yaratıyorsunuz ve bunlara tapınarak ve kurban vererek aslında onların öfkelerini dindirmeye çalışıyorsunuz. Böylece kendi içiniz rahatlıyor aslında.
Yani olayın özeti bu aslında. Yani ben tamamen dinlerin hepsinin dediğim gibi bu sebeplerden dolayı insanlar tarafından dinlerin ve tanrıların yaratıldığını düşünüyorum. Ondan sonra aynı insan evriminde olduğu gibi bu dinler de zamanla evrim geçirerek çok tanrılı dinlerden tek tanrılı dinlere, hatta insanlaştırmaya kadar. Yani mesela işte Yunan mitolojisine baktığınız zaman Zeus mesela işte hani insan kılığına giriyor. İşte ondan sonra bir sürü çocuğu falan oluyor. Yani gitgide tanrıların sayısı azalıyor. Tek tanrıya doğru kayıyor ve insanlaştırılıyor aslında. E bu da aslında insanlar tarafından gene yaratıldığının bir göstergesi. Yani bir tanrının insanlaştırılması, insana dönüştürülmesi. Yani bir insan, insanoğlu tarafından dinlerin ve tanrıların yaratıldığının aslında ispatı. Bunun dışında şu an aklıma gelenler bu kadar. Ee, ekstradan eklemem gereken bir şeyler olursa daha sonra başka bir video daha çekerim. Yani işte böyle. Sizin yorumlarınız nedir bu konu hakkında? Eğer yorumlar kısmına yazarsanız memnun olurum. Onun dışında e, yaptığım içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalımı takip edip arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun olurum. Onun dışında içerik önerisi de alabilirim yani yorumlardan. Başka bu kanalda ne tarz şeyler görmek istiyorsunuz? Onları da yazarsanız memnun olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.